Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amin. An Ebi Hureyre radıyallahu anh anin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem kal: Seb'atun yuzilluhumullahu fi zillih yevme la zille illa zilluh. Ebu Hureyre Efendimiz'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den haber veriyor. 7 sınıf insan vardır ki Allah'ın arşının gölgesinden başka hiçbir gölgenin olmadığı günde Allah Zülcelal onu arşın gölgesinde gölgelendirecektir. El imamül adil, adaletli yönetici. Ve şâbbun neşe'e fî ibadetillah, Allah'a kulluk bilinciyle yetişmiş olan bir genç. Ve raculun kalbuhu muallagun fil mesacid, ve kalbi mescitlerde kandil gibi asılı olan bir adam. Ve raculan tehabba fillah işteme aleyh ve teferraga aleyh, ve iki kişi birbirini Allah için seven, bu duygularla bir araya gelen ve yine bu duygularla birbirinden ayrılan. Ve raculun talebetu imraetun zatu mansibin ve cemal, bir kimse bir kadın kendisine zina teklifinde bulunduğu zaman, üstelik soy, sop ve güzellik sahibi, makam sahibi bir kadın, fegale inni ehafullah, ben Allah'tan korkuyorum diyen ve onu reddeden. Ve raculun tesaddaka bi sadakatin fe ahfaha, bir adam gizlide sadaka veren, hatta la ta'lemu şimaluhu ve ma tunfiku yeminuh, sağ elinin verdiğini sol eli görmeyecek kadar bu işi gizli yapan. Ve raculun zekerallaha haliyen, ve bir adam tenhada Allah'ı anan, fefadat aynah, ve bu duygularla gözlerinden yaşlar dökülen. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize 7 özel insanı, 7 güzel adamı, 7 yiğit insanı işaret ediyor ve onun arşın gölgesinde gölgeleneceğini haber veriyor. İnsanın dünyanın yanındaki yerine ise dünyanın semavatın yanındaki yeri bu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Ebu Zer radıyallahu anh'a ifade ettiği şekliyle, ya Ebu Zer, şu semai edna birinci kat göğün yanında, sonra her birisi bir sonrakinin yanında, sonra yedinci kat gök kürsinin yanında, sonra kürsi arşın yanında çölde bir halka kadardır.
Subhanallah, bu kadar büyük bir arş ve öyle bir gün ki güneşin defteri dürülmüş, yıldızlar saçılıp dökülmüş, sema paramparça, yer yeni bir yer, gök yeni bir gök olarak yaratılmış ve insanlar günahları oranında tere batmışlar. Gözler semada, insanlar hesap başlasa diye bekliyorlar ve sanki sahildeki kum taneleri gibi mahşerde Adem'den son insana kadar herkes oradayken bu tedirgin, bu belirsiz bekleyiş devam ederken bir münadi gelecek ve seslenecek. Bu yedi sınıf insanı, bu yedi özel, bu yedi güzel adamı arşın gölgesine davet edecek. İşte onlardan birisi El-İmamül Adil, adaletli yönetici. Özel anlamıyla hani şu Hulefai Raşidin gibi Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali ve Ömer bin Abdülaziz radıyallahu anhum ecmain, Allah hepsinden razı olsun ve onlar gibi kıyamete kadar adaletle hükmedecek diğer yöneticiler gibi. Ama daha genel anlamıyla küllüküm ra'in ve küllüküm mes'ulun an ra'iyyetihi, hepiniz yöneticisiniz, hepiniz çobansınız ve hepiniz yönettiklerinizden sorumlusunuz. Kadın kocasının evinden, koca karısından ve çocuklarından, amir memurundan, patron işçisinden sorumlu. Ama adaletin ortaya çıkması için Allah'a kulak vermek lazım. Devlet reisi Allah'a kulak verdiğinde adil, şirket müdürü Allah'a kulak verdiğinde adil, evin reisi baba Allah'a kulak verdiğinde adil olacak. Ya buneyye la tüşrik billah inne şirke le zulmün azim. Yavrucuğum dedi Lokman oğluna, sakın ha Allah'a ortak koşma. Çünkü şirk büyük bir zulümdür. Şirkin olduğu yerde adalet olmaz. Allah'ın dinlenilmediği bir yerde adalet olmaz. Söz sahibinin Allah olmadığı bir yerde adaletten nasıl bahsedebiliriz? Söz sahibi patronlar olsa kapitalist bir sistem, söz sahibi bir sınıf zümre olsa sosyalist ve komünist bir sistem, söz sahibi bir cins cinsiyet olsa feminist bir zihniyet ve yönetim, ama sonuçta zulümden başka bir şey olmayacak. Ama söz sahibi Allah olunca, Allah'a kulak verilince orada adalet olacak. El imamul adil, adaletli yönetici, yani Allah'a kulak vererek idare ettiklerini böylece idare eden kimse. Ve şabun neşe'e fi ibadetillah, ve Allah'a kulluk bilinciyle neş'et etmiş, böyle büyümüş olan bir genç. Annesi daha o annesinin karnındayken dinlediklerine, kulağından geçenlere, izlediklerine, gözünden geçenlere, yediklerine, içtiklerine, kursağından geçenlere dikkat etmiş. Dünyaya gelmiş, belki çok sonraları icabet edeceği bir davet, ezan kulağına okunmuş. Daha küçük, 2-3 yaşında konuşmaya başlamış. Hadi oğlum amcana bir söv bakalım denilmemiş. Daha ifadeleri kullanmaya başladığında Allah kendisine öğretilmiş. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yaptığı gibi öyle torunlarını dizine oturtup da Furkan suresinin 2. ayetini ve İsra suresinin 111. ayetini öğrettiği gibi o berrak zihne, Allah öğretilmiş. 3-4 yaşlarına gelmiş. Helal, haram, cömertlik, infak ve birçok güzellikle tanışmaya başlamış. 5-6 yaşlarına gelmiş. Babası bu kadar çocuk ne olacak ki biraz domuz eti yese demediği gibi bu kadar çocuğun bir sorumluluğu yok. Bir duble içse demediği gibi bu kadar çocuk ne olacak ki deyip de absürt kıyafetler giydirmemiş, tesettürü öğrenmiş, yavaş yavaş 7 yaşına gelmiş, namazı öğrenmeye başlamış ve sonrasında ümmeti tanımış, etrafını görmüş, infakın ne demek olduğunu anlamış, kullukla büyümüş, ev gibi bir tarlada, Kur'an'ın gölgesinde sünnetle sulanmış ve bu şekilde neşet etmiş. Fırtınalar ortalığı kapladığında gemisini vahiy ile yüzdürebilecek bir bilinçle yetişmiş, kulluk ve ümmet bilincine, Kur'an ve sünnet bilincine sahip bir genç. Ve raculun kalbuhu muallakun fil mesacid, ve bir adam kalbi mescitlerde kandil gibi asılı. O yoksa mescit karanlık ama mescit yoksa o eli bomboş, sahipsiz, sanki ipi mescitte bağlı gibi. Anlamakta zorlanıyoruz. Aklı parasında kalanı biliyoruz. Aklı arabasında kalanı, aklı bu haftaki maçlarda kalanı, aklı filmde kalanı, aklı markada, modelde kalanı, aklı kadında, erkekte kalanı biliyoruz. Dünyada aklı kalanı, kalbi asılı kalanı ama kalbi mescitlerde kandil gibi asılı bir genç. Ayrılınca aslında bir ihtiyaç için ayrılmış. Namaza bağlılığı bu kadar ciddi, bu kadar içten, tıpkı sahabe gibi. İşi biten mescide gidiyor. Ama orası müminlerin buluşma yeri. Ama orası dış işleri konutu. Ama orası iç işleri konutu. Orası hastaların tedavi olduğu yer. Orası meclis, kararların alındığı bir yer. Orası kayıtsız ve diplomasız neslin yetiştiği, o kaliteli alimlerin yetiştiği bir mesken. Orası sadece emekliler lokali değil, işi olmayanın uğrak yeri değil. Orası hayatın merkezinde sanki böyle ama kalbi sanki mescidin kandili görevini yapıyor. O yoksa mescit karanlık. Namaza bağlılığı böyle, mescide bağlılığı böyle. Ve raculan, ve iki adam, tehabba fillah, Allah için birbirini seven, iştema'a aleyh ve teferraga aleyh, bu duygularla bir araya gelen ve bu duygularla birbirinden ayrılan iki kimse. Bir başka sebep değil, menfaat duygusu değil, başka bir hesap değil. Sadece Allah rızası onları bir araya getirmiş ve yine bu duygularla bir araya gelenler ayrıldıklarında yine bu duygularla ayrılmışlar. Sanki öğrendiklerini amele dönüştürmek için, sanki o birlikteyken sahip oldukları bereketi etrafa yaymak için bu şekilde hareket etmişler. Tıpkı Resulullah'ın ashabı gibi. Öyle değil mi? Onları Mescid-i Nebevi'de bir araya getiren duygu neydi? Ancak Allah rızasıydı. Ama onların kaç tanesinin mezarı Medine'de ya da Mekke'de, onların kimisinin mezarı Afrika'da, Kıbrıs'ta, Mısır'da, Çin Seddi'nin yanlarında, Diyarbakır surlarının içinde ve İstanbul surlarının yanı başında. Hangi duygu onları oraya götürdü? Mübarek adamlar, hangi havayolu şirketini kullandınız? Ne diye gittiniz oraya? Çin mallarını, elektronik alet ve edevatları ucuza satın almak için mi gittiniz? Hangi duygularla Çin Seddi'nin diplerine kadar gittiniz? Hangi cihat duygusu, hangi emri bil maruf nehyanil münker duygusu, hangi kulluk duygusu onları yeryüzüne götürdü? Birleştiklerinde Allah için bir araya gelenler, ayrıldıklarında yine Allah için birbirlerinden ayrıldılar. Ama bu ayrılık bir küslükse bunun sebebi yine bir kulluktu. İşte Tebük'ten geri kalan Ka'b bin Malik ve arkadaşlarına ashabın haklarında onları temizleyecek ayetler inene kadar küslükleri gibi sanki. Yani yine ayrılık sebebi Allah içindi. Eskiler öyle diyorlardı. Hubbu fillah, buğdu fillah. Allah için sevmek ve Allah için öfkelenmek. Allah için sadece sevginin kaynağı Allah ama öfkenin kaynağı yine Allah olmalıydı. İşte arşın gölgesinde gölgelenecek bir başka insandı. Ve raculun, ve bir adam, talebethu imraetun zâtü mensibin ve cemal, soy, sop, güzellik sahibi bir kadın kendisine zina teklif ettiği zaman fekale inni ehafullah, ben Allah'tan korkuyorum diyen ve onu reddeden bir kimse, ama öyle sesi sigara içmekten kararmış kül tablası gibi, sanki erkek mi kadın mı olduğu belli olmayan, soyu sopu belli olmayan değil, Züleyha gibi belki. Saray onun, Yusuf köle. Böyle bir durumda Züleyha üzerine boca ettiği zaman şehvetini tıpkı Yusuf gibi iffet kalkanıyla onu engelleyen bir kimse, özel arşın gölgesinde gölgelendirilebilecek bir genç. Böyle bir durumda kendisini frenleyen, böyle bir durumda Allah duygusu ve korkusu aklına gelen ve kendine hakim olabilen bir kimse, özel bir kimse. Ömer Efendimizin dönemiydi. Bir genç mescidin en ön safında yer alırdı. Önce gelirdi. Emirül Müminin Ömer radıyallahu anh'la göz göze gelirler, selamlaşırlardı. Uzun bir süre onu görmeyince sordu. Burada bir genç vardı dedi. Ne oldu ona? Efendim o vefat etti dediler. Neden haber etmediniz? İmanına şahitlik ederdik. Hiç olmazsa taziyede bulunurduk. Kalkın gidelim dedi. Ailesinin yanına vardılar. Nasıl oldu? Genç birisiydi. Ölümü ne sebeple gerçekleşti derken ailesi bir şey anlattı. Bir kadın o mescide gelip giderken her gün onun önüne çıkıyor ve kendisini teklif ediyormuş. O yüzünü çevirip gidiyormuş ve bir gün yine aynı şey olmuş ve sonra bir ayet dudaklarından kıpırdamış, oraya bayılıp düşmüş. Kadın insafa gelmiş, olup biteni anlattı. Ben ona kendimi teklif ettiğimde o وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ cennetan, Rabbinin huzuruna çıkacağından korkan için iki cennet vardır ayetini okudu ve sonra oraya düştü. Genç orada can vermiş. Ömer Efendimiz kolay ağlayan bir kimse değil. Onun mezarının başına beni götürün demiş, götürmüşler ve mezarın başında وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ cennetan, Rabbinin huzuruna çıkacağından korkan için iki cennet vardır ayeti hep tekrar etmiş özel bir kimse, arşın gölgesinde gölgelendirilecek, kendisine, nefsine dur diyebilen bir kimse ve şu mağaradakiler gibi, yani mağaranın içerisinde hapis kaldıklarında salih amellerini referans olarak kullanan ve bu sebeple Allah'tan yardım isteyen o kişilerden birisi gibi, o amcasının kızı hayalini kurdu, kendisine tutkun oldu. Bir gün şehirlerine kıtlık uğrayınca, kapısına gelince ona kendisini kabul etmesi karşılığında buğday vereceğini söyleyince, ama o gidip sonra tekrar bunu kabul etmek zorunda kalınca çoluk ve çocuğunun açlığından dolayı buğdayları alıp da elini ona uzattığında adam Allah'tan kork, ben buna sadece çocuklarımın açlığı sebebiyle razı oldum dediğinde, işte o zaman sen çok büyük bir kimsenin adını andın. Ömür boyu hayalini kurduğu bu anı bu sebepten bırakıveren ve böylece Allah korkusuyla günahtan korunan tıpkı o kimse gibi özel arşın gölgesinde gölgelendirilecek bir kimse. Ve raculun, ve bir adam, tesaddaka bi sadakatin fe ahfaha, gizlice sadaka veren, hatta la ta'lemu şimaluhu ma tunfiqu yeminuhu, sağ elinin verdiğini sol eli görmeyecek kadar bu işi gizli yapan bir kimse, riyasız, gösterişsiz, incitmeden, karşılık beklemeden, sırf Allah için, ona göstermek için başka bir hesabı, kitabı olmamaksızın infak eden bir kimse. Basın mensupları, gazeteciler, kameramanlar, hepiniz buraya gelin. Bunu biz doyurduk, bizi tanıyın. Zengin adamlarız, bunu tanıyın. Bunlar fakir kimseler diye reklam etmeden, hasbi duygularla, onu incitmeden, en nazik bir şekilde göstermesi gerekene Allah Zülcelal'e bunu göstererek infak eden bir kimse. Zaten öyle değil miydi? Biz el yevme nehtumu ala efvahihim, o gün ağızların üzerine bir mühür vururuz ve tükellimuna eydihim, elleri konuştururuz. Ve teşhedü erculuhum, ayaklar ellerin anlattığına şahitlik eder ve bima kanu yeksibun, kişinin kazandıklarını ortaya koyar. Zaten görmesi gereken görmüyor muydu? Zaten infak eden el buna şahit, buna tanık değil miydi? Yarın ahirette bu tanıklığını ortaya koymayacak mıydı? Ve işte böyle riyasız, bu kadar içten, sağ elinin verdiğinden sol elinin haberi olmayacak kadar bu işi rahat yapan bir kimse, o kadar sıradan, verirken yüreği parçalanmıyor, verirken ciğerinden sanki kan alınmıyor, verirken damarı sanki sökülmüyor. O kadar sıradan, öyle hasbi, öyle rahat, Allah Zülcelal'in mülkün sahibi olduğunun bilincinde, Allah Zülcelal'in mirasın tümünün sahibi olduğunun bilincinde, verince Allah'ın da ona vereceğinin bilincinde, bu şekilde rahat, gösterişsiz, riyasız, içten infak eden kimse, özel, o da arşın gölgesine davet edilecek, o sıkıntılı günde rahatlatılacak bir kimse. Ve raculun, ve bir adam, zekerallaha haliyen fefazat aynah, tenhada Allah'ı zikreden ve bu duygularla gözlerinden yaşlar boşalan bir kimse. Allah göz pınarlarımızı kurutmasın. Gönül hüzünlenir, göz yaş döker ama bizim dilimiz Allah'ın razı olduğu sözden başkasını söylemez diyordu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve gözyaşı, ama doğru yerde dökülmüş bir gözyaşı. İşte Allah'ı zikredince dökülmüş, işte nöbette Allah yolunda yorgunluktan dökülmüş bir gözyaşı ve böyle bir göze cehennem ateşi dokunmayacaktı. Gözyaşı çocukta bulunur. Çocuk istek ve arzularını böyle gündeme getirir. Gözyaşı gurbettekinde bulunur. Özlemini böyle dile getirir. Gözyaşı suçluda bulunur ve suçunu böyle itiraf eder. Sanki bizimki öyle. Bir çocuk gibi Rabbimize karşı isteklerimizi gündeme getirirken dualarımızı gözyaşıyla sulamak ve gurbetteki birinin, o sürgün ülkede yaşayanların, yani bizlerin başkentler başkentine, yani cennete o arzuyu taşıyarak Allah'ın rızası için, onu arzu ettiğimiz için ortaya koyduğumuz bir gözyaşı ve gözyaşı aynı zamanda suçumuzu itiraf ettiğimiz, onu günahlarımızı yani gözyaşıyla yıkamamız için akıttığımız gözyaşı, bunların hepsi yarın ahirette bu gözyaşını döken kimsenin arşın gölgesinde gölgelenmesini sağlayacak. Ama tiyatro olan bir gözyaşından bahsetmiyorum. Ama kürsüleri gözyaşıyla ıslatırken insanlara kan kusturanlardan bahsetmiyorum. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz gibi ve azana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mev'izaten vecilet minhel kulub ve zarafet minhel uyun. Resulullah bir gün öyle etkili vaaz etti ki bize, gözler yaşardı ve deriler, onlar inceldi, duygulandı insanlar. Böyle samimi, böyle içten bir durum ve bu 7 sınıf insan, 7 özel insan, 7 güzel adam yarın arşın gölgesinde o sıkıntılı günde gölgelendirilmek üzere davet edilecek. Bu bize gösterilmiş bir hedeftir. Çalışanlar bunun için çalışsınlar. Yarışanlar bunun için yarışsınlar. Bunun 7'sini de bir araya getirmek elbette ki güzel ama hiç değilse bunun birkaçını arşın gölgesinde gölgelenecek, öne çıkacak ameli olarak ortaya koymaya gayret etsinler. Çünkü yarın arşın gölgesinde gölgelendirilmek üzere mahşerde ilan edilecek. Eyne raculüllezî, nerede o adam denilecek ve bu vasıflar sayılacak. Onlar arşın gölgesine götürülecek. Rabbim bizi onun arzu ettiği, istediği, onun arşında gölgelendireceği kimselerin amelleriyle amellendirsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.